Merhaba sevgili iPhonedo izleyicileri. Bugün karşınızda kimsenin sormadığı fakat sorması için sabırsızlıkla beklediğim fakat sormadığı için herhalde benim sormak zorunda kaldığım bir soruyu sormak üzere bulunuyorum. Ey Batman! Batman Beyciğim, yarasalardan sorumlu devlet bakanı, nedir bu geldiğimiz hal? Nedir bu? Ha? Nedir bu? Ne yapıyorsun? Bu yarasalardan bu kadar iyi anlıyorsan nedir bu? Bir şey yapsaydın ya. Giymişsin saçma sapan kıyafeti, her tarafı kapalı, bir tek ağzı açık, öyle şey olur mu? Olmaz. Olmaz. Ayıpladık. Çık git bu videodan. Batman. Seni istemiyoruz bu videoda. Evet sevgili arkadaşlar, Batman de gittiğine göre, biz bize kaldığımıza göre şimdi isterseniz iPhone'un en sevilen bölümlerinden biri geçmişe bakalım, geçmişten kendimize bakalım, bakmış geçmişten kimimize bakalım, tepkimizi verelim, hizaya gelelim isimli serinin 750. bölümüyle bulunuyorum. Bu bölümde yapacağımız şey eskiden kalma bir iPhonedo videosu açacağız. Şuradan OBS Beyciğimden hemen kayda basalım. İzleyeceğimiz video iPhonedoCom iPhone 4 incelemesi. Daha isminden belli yani. Site adıyla herhalde geçmişte bu modaydı yani. Site adıyla <laughs> başlık atmak. Kapak fotoğrafı da çok güzel. Yanlış hatırlamıyorsam o zamanlar kapak fotoğrafı yüklemek gibi bir lüksü yoktu. YouTube ne seçerse o kapak fotoğrafı oluyordu. Senin belli bir sayının üstünde abonen olması gerekiyordu. Kapak fotoğrafı yükleyecek lükse gelebilmen için. Güzel, güzeldi yani. 7 dakika 5 saniyelik bir görsel şölen olduğunu düşünüyorum bu videonun.
Ve iPhone 4 işte burada. Şimdi dükkanda şurasını açtılar ama
Intro güzel. Introyu beğendim. Zaten ne kadar kaliteli olduğunu da buradan görebiliyoruz. 480p kalitesinde. 480p nedir diye merak ediyorsanız şu anda benim çektiğim video 4K. Yani 4 nerede, 480 nerede, bir öyle düşünecek olursanız buradaki kalitenin yani kıyaslanamayacak derecede ileride olduğuna kanaat getireceksinizdir diye düşünüyorum.
işte kutusu böyle bir şey. Fikir versin diye eski kutuları çıkarttım.
<laughs> Arkada muzlar falan var.
Bu Turkcell'den zamanında satılan iPhone 3G'nin kutusu.
Türkiye'ye ilk gelen iPhone, resmi olarak gelen iPhone, iPhone 3G'ydi ve işte Vodafone, Turkcell, Mürkcell kendi çapında etkinlikler düzenlemişti. Bağdat Caddesi'nde düzenlenen Turkcell etkinliğinde Cenk ve Erdem vardı, Gökhan Özen vardı. Çıkıp Turkcell çıkıp şey demişti. Artık laptopa gerek kalmadı demişti bu telefonu tanıtırken. Ben tabii epey orada kahkahayı basmıştım ama böyle de bir anımız olmuştu orada.
İlk iPhone
Böyle bir eski kutulara bakma olayı vardı eskiden.
Amerika'da satılan 3G'nin kutusu.
Ha, neye yaradı?
3GS. 3GS'in kutusuyla Ondan da küçük.
Güzel.
Ondan bakalım.
Bakalım.
Evet.
Çaprazdan bakmadık yalnız.
Eskiden kutularımız böyleyken şimdi böyle beyazlı meyazlı oldu.
Ha.
Şöyle kibarca açalım.
<laughs> Team Fortress geldi. Telif Can geldi.
Bilindiği üzere işte kulaklığı, bilmem nesi, şarjı marjı.
Şarjı marjı. 5 wattlık şarj ta o zamandan bak.
Böyle akordeon açılıyor. Çıkartmalar. Fakat ne çıkmadı? Sizin de tahmin ettiğiniz, gördüğünüz üzere.
Ne çıkmadı canım? Edemedim ve görmedim.
Hani sim kart sökme aparatı çıkmadı. Ayrıca
Sim kart sökme aparatı çıkmadı çünkü o telefon sim kilitliydi. Sim kilitli telefon aldığın zaman o yüzden Apple'da açıyorlar. O yüzden jelatin açıktı. Apple'da senin işlemini yapıyorlardı. Sim kartın otomatik olarak eski telefondan yeni telefona geçiyordu. Dolayısıyla sim kart çıkartıcıya ihtiyacın olmuyordu. Benden söylemesi.
bumper dedikleri dava biliyorsunuz.
Uuu, çekim kalitesine gel. Yüzü yansıdı, yüzü yansıdı.
Bu yanlarından tutunca sinyal kaybetme olayı
Doğru bak. İkinci dakikaya geliyoruz. İlk defa işe yarar bir laf çıktı beyefendinin ağzından. Bu iPhone 4'ün ilk çıktığı zaman çok duyulduğu yamuk yanı. Bunun yanından tuttuğunuz zaman burada bir yerde gösteriyorum galiba.
şehir efsanesi değil, bayağı bayağı gerçek bir şey. Şu
Evet. Şu aynen parmağımı koyduğum şekli var ya, o şekilde parmağını koyduğun zaman o siyah çizginin altıyla üstünü kısa devre yaptığın zaman telefon sinyal kaybediyordu. Steve Jobs da bunu çıkıp bir basın toplantısı düzenleyip başka telefonlar gösterdi. Böyle avucunun içinde sıkıyorlar telefonları böyle. Bak bu da sinyal kaybetti, bak bu da sinyal kaybetti diye. Nasıl insanlar buna eyvallah dedi bilmiyorum. Çünkü olay o değil yani. Olay avucunda sıktığın zaman sinyal kaybetmesi değil. Olay bu iki noktayı parmağınla bir hale getirdiğiniz zaman kaybolan sinyal. Ama işte adamın ağzı o kadar iyi laf yapıyordu ki çıkıp saçma sapan başka telefonları göstererek ne olmuş yani her telefonda böyle oluyor. Biz mükemmel değiliz, hiç kimse mükemmel değil diyerek işin içinden çıktılar. Herkese bedava kılıf hediye ettiler. Bu benim aldığım bumper'a para vermiştim. Sonra bir de bedava kılıf gelmişti.
Ve sonra çıkan iPhone 4'ler de bu sorunu giderdiler. Yani kısa bir süre ilk iPhone 4'ü alanlarda böyle bir şey olmuştu. İade edenler falan ne oldu bilmiyorum. Nasıl devam ettiler. Ben hani yaralı ceylanı tutalım ileride bakıp güleriz diye iade etmemiştim. Ayrıca da işte kılıf takınca sorun ortadan kalktığı için ve telefona iyi bakmayı sevdiğim için kılıfsız kullanmayacağım için böyle kullandım telefonu. Hala da bir yerde duruyor.
İki noktayı birleştirince sanki
Doğru.
sinyali bayağı kaybediyor gibi gözüktü.
Doğru söylüyor. Oo, iTunes'a bağlama günleri.
iTunes'a bağlayın diyor.
Açı çok güzel. Güzel. Bu kamera sallantıları falan kasıtlı. O heyecanı size verebilmek için zaten müzik de öyle. Bu fluid çekimler hepsi sinematik anlatım yani.
Bakalım, başla bakalım.
Bunu bir sanat yönetmeni olarak girilmiş bu videoya belli ki.
Ya da senle mi uğraşacağız? Değil mi? Geçmişte.
Mesela bu sahneler son derece anlamsız gibi gözükebilir. Çok önemli sahneler.
Henüz no service.
Bu arada ağzın içinde konuşma.
Mobile Me'yi bayağı kasıyorlar bu aralar.
Ha. Şimdi zahmet oldu, ağzını açtı.
Aktive olduk.
Güzel. 3G ile kıyaslama.
Ne diyor? Kaç dakika diyor?
Ne diyor mu? Bize soruyor.
5 dakika diyor.
<laughs> Ne bileyim sen yapıyorsun incelemeyi.
<laughs> Uzun zamandır Turkcell hattını kullanmıyordum. Turkcell hattını takınca. Hoş geldiniz.
Ha, Turkcell telefonu hattın takılı olduğu telefon açılınca hoş geldiniz diyor.
Teşekkürler. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bu da konuyla çok alakalı, gerçekten incelemeye çok faydası olan bir segment bu videoda.
Şu bumper artık 30 dolar.
Artık 30 dolar.
Ve bunu almazsanız telefonla konuşurken hattınız kesilecek gibi bir durum çıkıyor ortaya. Ha, şu yanları
Cümle kuruyor. Bir çekilin, cümle kuruyor.
bak. Netle, bunu netle. Şuraları yumuşak. Şurası tıkır tıkır. Çık çık diye ses yapıyor. Bunu böyle tak diye kodunuz mu tepesinden?
Komik, komik. Komik de adam yani. Şakaların ardı arkası gelmiyor. Çıkı çıkı ses yapıyor. Güzel. Çok iyi inceliyoruz. Dördüncü dakikadayız.
En acılı olanlar ne yazık ki rezervasyon yaptırmamış olanlar. Bak nasıl kir topluyor. Sonra bu Bu böyle çiziyor işte.
Neden bahsettiğimiz belli değil. <laughs> Rezervasyon yapmayanlar telefon almak için ayrı bir sıraya giriyordu. Ondan bahsettim sanıyorum orada. Sonra oradan birdenbire buna atladık. iPhone 3G'nin kılıf yüzünden nasıl çizildiğini, yani her kılıfın telefonu korumadığını, hatta bazılarının gördüğünüz gibi daha fena çizdiğini konuşuyoruz ama nereden nereye geldik yani? Ayrıca iPhone 4'ün arkası cam. Hani böyle çizilmeyecek. Belki ondan bahsederiz. Ondan da bahsetmedik. Şahane inceleme. Ben
Tamam, senkronize edecek. Ondan sonra ben de yavaş yavaş şu jelatinleri falan sökeyim.
aman hızlı sökme, şey olur. Eski iOS'e bak.
Şimdi size sinyal olayını göstermek isterdim.
Güzel.
Gerek kalmadı. Zaten AT&T dediğiniz olay zaten çok çok güzel sinyal alan bir şey değil.
Cümle
Bu Türkiye'den gelen iPhone sim kilitsiz. Şu anda Turkcell hattı var üstünde.
içim kavruldu. Cümleyi baştan hesaplayıp öyle konuşmak lazım. Sonu ne zaman gelecek belli. <laughs> Şimdi o evde AT&T çekmiyordu. Özellikle o 3G zamanları. Sonra 4G zamanı yeni zımbırtılar taktıkları için düzeldi. Ama o zamanlar berbattı. Evin neresine gidersen git bir türlü çekmiyordu. Hatta yanılmıyorsam burası mutfağın olduğu yer telefonun çektiği tek tek yerdi. Yanılmıyorsam.
Ha. AT&T geldi. Şimdi herkes videoda telefonu tutup havaya kaldırıyor. Yerini değiştirmiyorum falan diyor ama
Bak bak, yıl 2010 yine millete sataşıyor. <laughs> Böyle geldi böyle gidiyor. Bunun 2010'u 2005'i yok yani. Bu baştan beri böyle. Böyle geldi böyle gidiyor. Sataşıyor yani adam. Sataşıyor. Başkalarına sataşıyor.
ben size sadece şunu göstereyim.
Bu doğru. Bu güzel bir hareket işte. Bunu çok kişi yapmıyordu. Parmağını koydu. Şimdi 3G yazısı gidecek.
Hadi bakalım.
Git.
Hadi uç bakalım.
Hop. Gitti. Şimdi de sinyal gidecek.
Bakalım sinyal.
Zaten bir bar var orada. Esasında sinyal çoktan gitti. Sadece oradaki göstergenin yenilenmesini bekliyoruz. Gitti. Şebeke arıyor diyor.
Evet. Şimdi
Ama normalde bir telefon görüşmesi yapıyor olsaydım, telefon görüşmesi parmağımı değdirdiğim anda gitmiş olacaktı.
ölçelim.
Tüm bu bilgileri de o zaman verdiğim için çok kıymetli bilgi.
Ve geri geldi. Uf.
<laughs>
Hem de bir bar.
Hiçbirini söylemiyor nedense.
Bir bar ve 3G bağlantı. Vay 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 vay. Daha ne istersin ya?
Bilgi istiyoruz. İnceleme yazıyor çünkü şeyde.
Ne diyor? Beynine çivi gibi çivi gibi diyor.
Açıya bak. O saat güzel. Özlüyorum o saati.
Çok da kasmak istemiyorum ama.
Tişört hala duruyor ama yırtık pırtık. Arkada peçeteler falan, makas.
Antenlere dokunamadığınız için
Doğru söylüyor.
bumper'da bu.
Sol altı oturmadı.
Hemen parmak izi. Hemen.
Kameraya geldik.
Flash ayarı çıkıyor.
Flash eklenmişti kameraya, evet.
Ayrıca
3G'de 3G ve 3GS'de yoktu.
ön kamera, arka kamera
O yüzü gözüktü. Bir daha yüzü gözüktü.
ayarı çıkıyor. Sonra şurada bir yerde dijital,
Ben dediğinin %60'ını falan anlayamıyorum.
dünyanın en gereksiz şeylerinden biri olduğunu düşündüğüm dijital zoom kameramız da böyle.
Kameramız da böyle. Bitti. <laughs> Kameramız da böyle. Video bitti. Bu videonun sonu yok mu ya? Bitti. Güzel. Evet. Çok etkilendim. Gerçekten şahane videoymuş. 38 kişinin beğenmemiş olmasına çok şaşırdım şu anda. Nesini beğenmemişler yani, hayret bir şey. Gayet güzel bir video. Bilgiden kendimi şey yapamadım yani. Bilgi almaktan şaşmış vaziyetteyim şu anda. Gerçekten de güzel videoymuş. Gördüğünüz gibi de kanaldaki kalite hiç değişmemiş. Neyse aynı şekilde devam etmiş. Eski tadı almak isteyenler için de güzel bir şey oldu. Gerçekten eski tadı gayet iyi aldığıma inanıyorum. Eğer izlememi ve tepki vermemi istediğiniz başka bir video varsa aşağıda yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Gider o videolara bakarız. Gerekli bu muhteşem eleştirilerimi o videolara da getirmekten kendimi geri koymam. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Ve işte kamerası da böyle.